Var.
Benim de smoke'um var.
Bir düşman kaldı.
Helal. Orospu çocuğu Sage. Hissettim seni.
Oğlum bu jet nasıl diye olmuş lan?
Burası bizim yuvamız.
Biz diye sikiyoruz.
Abi öyle deme ya, ben de yüce olmuştum.
Ne bileyim oğlum, çok değişik. Salak gibi oynuyor.
Ha ben ama bir yıl önce oldum ya.
Hadi. 2 OP ne oldu böyle?
Kim OP çekti lan? Jet OP çekme lan.
Ben. Çekeyim lan.
İyi hadi çek oyna bakalım. Orası sende, burası bende o zaman.
Hadi.
Jet bize geliyorlar. Duyum aldım.
Vallahi nereden biliyorsun?
Ha, duyum aldım. İzle.
Yalan deme.
İçeride adamın derin misin? Sen derin misin?
Ha. Karşı rakip tanıdık.
Ama bak bu cross'u sikeceğim ha.
Berkay cross yap oğlum onu ya.
Smoke atma. İki var.
Nerede oğlum bu elemanlar?
Jet'e laf ettiniz, adam tek attı ya. Bakın var ya, OP'leri vermeyin ha.
İkisini de verdik, izle.
Oha ya.
Spike yerleştirildi.
Kırın lan şunu.
Oy, o sende helal.
Hadi lan.
Helal.
Sol.
Ağaçta.
Az siktir.
Mal niye kırmadın sen? Mal mısın sen?
Helal. OP'yi al, OP'yi vur, OP'yi al, OP sağda.
Nerede?
Düz devam et, düz devam et lan.
Bende var. Ağaçta, ağaçta,
Kapıda kapıda
Aa,
ağaçta.
kapıda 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 girişte.
oğlum kapıda lan.
City, merdiven,
Düz git, düz git, düz git, düz.
Sağ,
ayak,
Sağda, sağda, sağda.
sağ.
pusi, pusi.
Koş.
Buldun mu?
Atsana. Oğlum atsana lan.
<laughs> Korkma lan.
Oğlum daha ne yapayım ben yavşak. Claw'cum şuradan bakar mısın?
Soluk birer pembe gül kokuyorlar.
Amına koyayım, dişimin arasına çikolata kaçtı ya.
Jet flash atayım mı?
Beyler.
Yok bir şey atma ya. Bakalım kafamıza tek yiyoruz mu?
Oğlum ışınlanamadım ananı.
Aa, fetişi var burada bir de.
Beyler buraya bir gelin, OP'yi aldım kaçıyorum ben.
Tamam. Lan paraları da yokmuş ya.
OP de oynayamıyorum.
Ömer atayım mı?
OP de fena oynarım he.
Al al vandal al. Al. Oynamayacaksan al.
Spike yerleştirildi.
Oynarım da Gecko arkadan bana neden parmak atıyorsun?
Ay ne güzel vurdu.
Orospu evladı.
Şunu vur be Çınar, ben ölmemi mi bekliyorsun? Amına çakayım senin ya.
Elim çok
Sağ var.
Of.
Ananı satayım.
Ultim hazır. Bir düşman.
Of.
Of.
Ana.
Yuh. Ah.
orospu çocuk seni.
Ente ente.
Köpek.
Nazar geldi nazar.
Köpek.
Kim arıyor? Ah.
Çıkacaklarmış. Bak o dediğim titrek aim'i yaptın değil mi Çınar?
Hı hı. Ondan yap.
Aynen.
Ha beni deli etmeyin. Vallahi dişim şu an çok pis ağrıyor. Amına koyayım. <laughs> Sikeceğim seni.
Oğlum dişin ya içi boş mu?
O nasıl bir soru amına koyayım?
İçi boş mu dişinin? Of.
Çikolata kaçtı kanka ya. Amına koyayım ya.
İşte yemeyeceksin abi.
Bir de
Yersen böyle olur.
kanka vallahi ya.
Önden yiyeceksin, arkadan yemeyeceksin.
Çikolata olan oğlum. Yok öyle değil lan, çikolata olan.
Ha.
Ora mı lan?
Çığlık atacağım.
Sage ne kanka bu?
Yok edemezsiniz.
Ananı
5 ve 3.
Dönerler mi?
Yok.
Yok.
Kuruyor.
Ono.
Yerleştirildi.
Bu çocuğu seni.
At Q'yu gir ya Resul.
Geliyor, tut.
Senin cross'u bir alayım da.
Helal lan.
Kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim.
Ya kanka oraya baktım kimse yoktu. Nereden geldin ya? Ne var ne yok atıyor bu da amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim be.
Ulan bir adam vuruyorduk onu da.
Vandal'da ne var?
Bende 23 Champions var.
<laughs> Siktir. At hadi.
Silah verebilecek var mı?
Of.
Kömür var ya. Çocuğum daha demin bana da aynısını yaptı.
Ultim var.
He?
Gekko bir vandal istesene be.
Kanka bende Exo var. Onda da şey var herhalde ya.
Sin ellerimiz. Ne biçim son böyle.
Oyalayın.
Bu Jet'in rankı neydi?
Geliyoruz biz Gekko'ya.
Jet'in rankı?
Yücelik.
Dedim ya Diamond da Diamond değil o mal ya.
Ya lan ya.
Dönüyorlar. Az.
Lan Eyüp da sana bana niye pasta alıyorsun mu dedi.
Dönmüyor. Reyna burada.
Doğruyu söyle.
Gekko ne yapıyorsun Gekko?
Burada.
A'da düştü.
O ne lan?
Bir tane silahım yok.
Oy.
Helal.
Bir tane daha oğlum koru lan.
<laughs>
Şu benim OP'yi alın da kanka.
Adamın ölüş var ya içimi parçaladı ya.
Kimin lan?
Senin.
He.
Helal.
Kanka OP'yi aldın mı?
Aha.
Adamsın sen.
Oğlum hiç kaçırır mı o? Hiç kaçırır mı o Çınar?
Ama kanka çenemi kırsam geçer mi?
Mide. Lan ne alaka oğlum ya?
Ha.
Bir kolonya bas oraya.
Anasını ağzıma kolonya mı basayım?
Oo.
Amına kodumun malı.
Geri zekalı pamuğa sıkacaksın.
Kanka ne yapıyor biliyor musun? Bir paket tuz oraya bandır bitti.
Oo.
Kanka bir pamuk var.
Sonra karşında Vedat abiyi hayal et. Ama Muharrem abiye vur.
Aynen öyle.
Çekilin yolumdan.
Bura var herhalde galiba gibi.
Oy piçe bak nasıl geldi üstüme.
Kanka ne yapıyorsun sen, manyak mısın ya? Nasıl geldin buraya kadar ama? Jet fena. Karşıyı zaten jet taşıyor he.
Kör oldum lan.
Bu vandalı ben anasını götünden
Biri daha var Çınar solda. Öldü.
Saat 87.
Ha ama.
Hayırdır yarrağım, sen kimsin?
87.
Uy.
Bu salak yine ağaçta değil mi?
Ağaç orada.
Anan öldün.
Helal.
Kanka al benim OP'yi alabilecek mi?
Sen OP denerim.
Alabileceğim.
Sen OP
De.
Hemen sağda bak kapının orada.
denerim. Şurada mı? Stales'ta mı?
Aynen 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 koş koş koş.
Allah! Nerede?
Koş lan lan lan.
Of ay.
Adamsın lan.
Vallahi aldamım galiba. Ben oynayayım mı ama?
Adam adam.
Bu elci ederler.
Ama ayıp edersin. Bak ayıp edersin.
Tam gel bir vurayım vereyim sana. Entrim olsun.
Git.
Oyna lan hadi.
C'ye git. Oynayın oradan bunu.
Hadi ben de bu el adam vuruyorum hadi.
Ama kimse inanmadı yalnız.
Ben birini vuracağım inşallah bugün ya. Oğlum geçen tur iyi oynuyorduk lan, bu tur ne oldu bize ya?
B B B all B.
All B mi?
O kim oğlum Olbi?
<laughs>
Hadi lan.
Al bir kanka al B.
Spike B'de.
Easy.
Eşek bunlar ha.
Don't don't.
Yakala. Bir düşman kaldı.
Ulan Sage öldü diye bıraktın değil mi?
Ha. Ya lavuğa bak, popini de atamıyoruz amına koyayım.
Bunlar niye C'ye gelmiyor lan?
Ben varım.
Sen en iyisi ver ya.
İstiyor mu? Senin ne var Vandal'ında?
Al kankam.
Oh. Oh my god.
Neden?
Jett'i ben vurmadım sana diyor.
Ne?
Sana demiyor kanka, sen adam vurmamışsın zaten. <laughs>
De terk etmeyi de.
Dur vuracağım şimdi dur. Oğlum ne oldu lan bu el bana? Aa. Kanka bak önümü kapatırsan nasıl vurayım adamı?
Ve kapatacağımı biliyorsun ama değil mi?
Allah Allah.
Kanka o değil de niye C yok ya? Niye C gelmiyorlar ya?
Oyun burası.
Bunlar sıkıntılı mı? Hafızaları mı posuk bunların?
De var Acit.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Hadi
Lan dedim ki
Oğlum.
bakayım. Hadi bakayım baba bak. Allah'ım ya Rabbim. İlla oynatıyorsunuz beni.
Kanka bu ne, ben adam göremiyorum ki.
İşte sen adam görme diye bebeğim bütün şeyim. Çabam. Full body atmışım ama.
Kanka kör atıyor. O körü kırabilir misin?
Tabi tabi.
koyayım yok onda. Hiç güvenme.
Ne? Oğlum sen.
Yok ya kırar ya. O kadar da değil. Kör atıyor, sadece körü kırıyor.
<clears throat>
Hadi.
Oğlum.
Varsa yeter 30 tane taraf.
Boş boş koyma, kafanı keserim sen ha.
Hayret C'ye geldiler.
Bak kır, bak kırdım gördün mü?
Smoke var mı smoke?
Helal.
Ha.
Smoke lazım.
Var geliyorum bir dakika.
Kanzi Panzi Koca'ya var.
Yetiş.
Bu ne amına koyayım? Önümde adam kalkıyor. Arkasında 3 kişi.
Ya ananı ya.
Lan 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 ölüyorum.
Spike yerleştirildi. İyi savaştı.
Ya nasıl gitmez o ya?
Helal.
Jet şeyde City yakın.
Ne alaka?
Hızlı oyna biraz.
Ya lava bak ya.
Ayakta kalan son oyun.
Piçe bak, ta oraya kadar gitmiş.
Aldın. Aldın. Oy.
Side içi oyna üstüne koş. Side içi lan.
Koşarak sık.
Ya
Kanka.
O bıçağı almasaydın olmuştu.
bıçak ne alaka?
Aman abi bir de koş, bir de site içi, bir de bıçak.
Yarram hepsi aynı şey zaten. <laughs>
Oğlum sen niye chatten yazıyorsun, mal mısın?
<laughs>
Amına koyayım duyuyorum zaten.
Kanka bunlar C'den bir tur aldı ya, basarlar buraya.
Berkay ya.
Berkay'ı özledim ya.
Körü kır kanka, gel gel burası oynayacak.
Sorma, hadi kırıyorum.
Ben biliyorum.
Uzaktan bir strike kör kırma iyi mi?
Şu sola yatayım ya.
Gördün mü?
Nasıl kırdım ama?
Adamsın. Yoksa orospu evladı gir.
Okan.
Amına gülesim de yok da ya.
Reyna orada ha. Helal.
Ya Last City B arkası.
Olayı gören var mı beyler ya?
O Resul açılmış 3 kill almış. Amına koyayım dişim ağrıyor.
Bir düşman kaldı.
Oğlum adam buradaymış ya lan.
Oğlum adamı nasıl görmedim ben ya?
Oo. Oh my god.
Sola baktım, soldan öldüm ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Sen o körü kırmasaydın Jet koşacak diye şöyle. Tamam ben C'ye gidiyorum Jet sen buraya oynuyorsun.
Hey.
Ben buradayım beyler, bir rahatta kalın ya.
Ne yaptın oğlum sen? <laughs>
<laughs> Oğlum sende bu nereden var lan?
Adamların parası yok ha. O vandalları sakla Resul.
Lan al birini gel. Lan bunu nereye saklayayım?
<laughs>
Yok. Ne alıyorsan.
Çekilin yolumdan.
C mi amına koyayım? Taşşak geçiyorlar ha benle.
Hoppa.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kalır smoke lazım.
Ama dostlarını yok edemeyiz.
Smoke smoke. Acil smoke.
Geliyorum bir dakika. Bir dakika.
Acil.
Oh my.
Acil. Helal.
Heal var mı?
Giremez. Giremez.
Hile de var, heal da var.
Çok iyi.
Buraya girmiş.
Gel gel A döner bunlar. Gel Resul.
Döner döner döner.
Aynen siz.
Resul şuraya bir smoke patlat.
Ben biliyordum var ya. Yok ki. <laughs>
<laughs> Tamam atma, ben geldim, atma.
O zaman
Buraya.
Abi gösterme. Gösterme.
Ananı satayım.
Hadi bakayım.
Titrek Ege.
tamam.
Beyler bu. Smoke burada.
Spike A'da ha.
Ay şey. Spike burada. Smoke ne amına?
O C'deydi kanka en son.
Helal be.
Hayırdır yarram.
Sen kime yarram diyorsun oğlum? Senin keser atarım ha.
Taraf değiştiriliyor.
Bak ya beni azdırıyor böyle amına koyayım. Lan ver lan onu, boşa sıkma. Amına korum senin ha.
Bekle al o zaman.
<laughs>
<laughs>
Kayıp balık klasik. Kuş ya harbi.
Nereye oynayacağız ona göre trap atacağım.
Silah var.
Bence dağınık oynayalım ya.
Bence ben C'den pikleyeni vururum.
Okey.
C'ye patlar gibi yapıp kapıdan B oynarız antivolla.
Bana bir asil klasik atsana da. Al.
Ben pikleyeyim mi Chamber ilk?
Git kanka.
Hadi bakayım.
Helal.
Dediğimi yapıyoruz.
Ha, B'ye de anti ol yani.
Aynen. Açıyoruz kapıyı Kanzi.
Spike versene. Close spike ver.
Gel gel gel, hemen gelin, hemen gelin. Bastık buraya. Gel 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 gel.
Close.
Var buraya yalnız ha. Smoke'ları at.
Adam var, adam var.
Flash
Hadi
Cypher Cypher.
at.
Kanka hadi.
abi hadi. Ay atacağınız duvarın damına çakayım.
Harbi buralar.
Ha, sen niye orada kaldınız siz? Geldi.
Bizim taşaklar ağır bastığı için patladı duvar amına.
Valla.
Burada.
Ananı sikeyim senin Sage.
Helal lan.
Sage'in götünü emcüklemeye giderken.
Dur. Bıçak lan oğlum, ne yapıyorsunuz lan?
Oğlum bu ne lan, adam taşın içinde kaldı.
<laughs> Taştan çevirdi.
Da geçmi.
Oy oy.
Bak kanka kaybettik hadi.
Cedric kim lan? Cedric Bakan bu mu?
Cedric mi?
Nereye oynayacağız hadi ona göre trap atayım size.
Oy oy.
Sen kimsin?
Bir de amına koyayım yani. Daha oynuyor.
A mı?
A'ya da ilk ben pikleyeyim mi? Rahatta kalın bir.
Hadi.
Vandal düşür ben aldım.
Öldü öldü öldü.
At smoke'ları.
Aynen kanka.
A3 amına koyayım ya. A'ya hiç gelmeyecektik.
Oğlum.
Ananı avradını ya.
B'ye git, B'ye git. Ananın amı.
Orospu çocuğu jet. Oğlum siz nereye kaçıyorsunuz? Çil yavrusu gibi ya.
Heyecanlandım kanka.
Jet senden daha iyi.
Ne?
Karşı jet senden daha iyi ya.
Ya bunu demeyecektin işte. Şimdi yarra yedin sen.
Pembe bir mezarlık gördüm.
Ne yapalım?
<laughs> Gel gel B'ye gidelim gel.
Kanka. Harbi bak ciddili kanka.
Ne?
Anti-Wall'la Avengers yapıyoruz kanka. Avengers yapıyoruz.
Nerede bana niye pasta alıyorsun yoksa? Hayırdır ne bu tavırlar?
Senin amına çakarım.
<laughs> Resul anladın mı kanka? He?
Allah'a da bağladım.
Anladın mı kanka beni?
Eyüp anlatsa anlayacağız da Eyüp anlatmıyor ki kanka hiçbir şey.
Sage orada.
Burada burada duvar attı.
Reyna'ymış lan.
Pikleyen adamı nasıl vuracaksın ya?
Buradan bir rahatsızlık ver. Ama kırma gel.
Gel gel C C. Kamp 2.
Ne yapıyor lan bu?
Kalkansız oynuyorum amına hadi.
Ha volda.
Ananı sikim, bu neredeydi lan?
Welcome to party. Party. Last burada smoke.
Karşı jeti gördün mü sen neremde?
Ha tarasana smoke geri zekalı.
Lan taradım zaten beyinsiz.
On.
Ölecek salak. Ananı gibi 107 107.
Onu bana bırakın. Onu bana bırakın.
Evet.
Sen karşı jeti gördün mü Çınar?
Ne? Nasıl gördün mü?
Benim taşakları yaralarken gördün mü?
Ha sen orada beni baitlerken senin taşakların yaraladı.
Oğlum ben çıktım buraya pikledim adama kafayı çaktım. Sen ne anlatıyorsun? Ne beyitlemesi? Orada sen seyirci öldün. Takmışsın beyitlemeye amına.
Öyle olsun. Lan Resul at şunu.
Ya ya.
Resul.
He?
Seni yalayacağım şimdi, at şu vandaları. Bak kanka.
Resul hesabın gold oldu lan.
Oo, hesabın diyor. Oğlum bak görüyorsun ne yavşağı görüyorsun. İlk önce benim hesabım diyor kanka.
Oğlum o manada mı dedik sanki, sikerim size ha. Pikliyor adam yine.
Ha.
Arka var.
Van.
O hesap Rabia'nın oğlum.
Uf. Bu ağır benim.
Ya ne alaka amına. B var.
Kapı geldi.
Sik.
Ne oluyor lan?
Koyayım kanka ölmedi lan.
Adam OP Vandal olarak kullanıyor ya.
Oo.
Kanka Clove iki defa öldü diye bıraktım amına koyayım adamı ya.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Diyeceğim ya bu alışkanlık nereden kurtuldu?
Bu ne amına koyayım. Ya da bu güzel ya.
Lan Resul eline al.
Oğlum.
Ateşleyemem, gel gel. Gel gel arkandayım arkanda.
Ha, lan niye A'ya gidiyoruz? Niye mal mıyız biz?
Yarın cumartesi mi lan?
Yok cuma yarram ne cumartesi.
Ha.
Şu Jet'i A'dan vurayım ben.
Ha biz niye A'ya gidiyoruz?
A'dan sen şeyini atsana kanka, C smoke'unu atsana oraya.
Nereye? Dediği yere
Nereye?
Tam şuraya.
mi?
Aynen.
Biz Çınar'la C oynayalım ya.
Oynayın siz C'den. Bu beni burada bilmiyor zaten.
Bekle geliyorum Çınar. Beklesene oğlum. Alma onu alma. Tamam. 3 deyince koşuyor.
Sıktı lan bize.
Dur oğlum daha var, dur dur.
Hadi bakayım. Oy.
Aldın mı sesi? Burada biri var.
Hadi oğlum oynayın, geldim.
Ah be. Reyna şeyde A'da.
Gizlice bakmak yok.
Ama bak bak görüyor musun? Yağ yazmış. Yağ bakkalda hadi aslan. Şuna.
Bak böyle bir OP oynayan var mı bakayım hadi.
Yağ bakkalda yazın şuna.
Kör oldum lan.
Amına koyayım oğlum.
Bıçaklan.
Oğlum bomba C'ye kuruluyor, orospu çocuğu A gidiyor. Amına koyayım evladı.
Hadi bakayım.
O da lurk kanka yani. Infoyu da mı ben vereyim amına?
Oran nere oğlum ya?
Gel gel lurk geldi. Vurmazsan gaysin. Eyüp vurma, Eyüp vurma. Eyüp sakın.
Niye lan?
Resul vuracak onu.
Tamam ben o zaman sürekli kapıyı açayım. Resul hadi. Resul hadi amına, bana bakıyor adam.
Şey alıyor kanka. Uf dur.
Allah belanı vermesin.
Sal bana, sal bana,
Dur bekle.
At körü.
sal.
Sal sal.
Ay.
Geliyor tut.
Ne yapıyorsun oğlum, adam <laughs> burada amına.
Kanka nasıl ölmüyor bu ya?
<laughs>
Adam hariç her yere sıkıyorsun kanka OP ile.
<laughs>
Bak mermi şuraya gitmiş.
Son sayı.
Oynayacak mı OP ile?
Abi oynuyorum. Nasıl oynuyorum görmüyor musun?
Nasıl oynayayım görmüyor musun?
İyi oyna hadi. Dedim Vandal atayım istiyorsan.
Manyak oynuyorum valla. Dur az alışayım, elim ısınsın.
Bence daha iyi oynuyorsun.
<laughs>
<laughs>
Az elim ısınsın, nasıl oynayacağım şimdi?
Siz A B'den antibol atacağım. B'yi vuracaksın, geri geleceğim.
Ben mi?
Ben de salak sen siktir git A'ya.
Jet smoke'unu atsana gene kanka.
Neyin var? OP'm var. Ben direkt pikleyeyim ya. Siktir et.
Tamam ya da pikle direkt.
B bol.
O körü atınca kaçtı adam ya.
Beyler pardon beyler, elimden kaydı ya.
Geldi kanka yakın.
Arka var. Kanka bekleyin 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 bekleyin.
Kanka amına koyayım ya.
Dur arka var.
Kanka 120 Reyna.
Sus be sus be.
Arkam da vardı ya.
Sol.
Kanka bir Allah aşkına yarım saattir sus bir diyorum, adamın sesini almaya çalışıyorum amına koyayım ya.
Oğlum arkan var, arkan arkan.
Gerizekalı sen bir sussan ben zaten kulaklıktan ses kasabiliyorum değil mi?
Baya belli ama adam götüne kadar girdi.
Hadi alıp bitirelim ya.
Canım Big Tasty klasik çekti ya.
Kanka tavuklu daha güzel.
Yok be kötü.
Ne tavuk diyor bu da amına koyayım var ya, tavuk manyağı ya.
<laughs>
Sapık amına koyayım, tavuk sapı.
<laughs> Hadi ben C A'da
Ama bir şey diyeyim, bayağıdır yemiyorum ha.
Aa niye zorluyoruz ki?
B oynuyorsunuz.
Harbi gelince antivol.
C anti aynen.
Harbi gelin Big Tasty yemeğe gidek ya.
Sen ısmarlıyorsun gidelim.
Ha oruç tutmuyor ya bu.
Saat kaç? O kapanmış oğlum dükkan.
Beni kaldırsana.
7 o.
O nasıl olacak?
Orada gitsek yaparlar ha.
Bok yaparlar.
Ama 2'de kapanıyor.
Kasa kapalı oğlum. Bir de kapanıyor.
Lan ne alaka, kasayla bizim ne işimiz var?
Arka gel lan.
Arka 2 gelmiş. Kanka Spike
Gel Spike'ı kur gel.
Koruyun beni.
Lan City.
Şimdi eğlenme sırası bende.
<laughs>
Öl.
Ay.
Öl.
Solunda.
40 40 40 40 40 eğim titrek eğim olmadı.
Ne yapıyor lan bu?
Ne yapıyor oğlum bu?
<laughs>
Trollüyor amına.
Sen yine de oraya bak lan, abi şey yukarı çık.
Bildiğimi okurum diyor.
Dur bekle, smoke atacağım.
Sağ ol.
Zor o yalnız. Ne yapıyorsun amına sen?
Savar öyle.
Arkanı da koruruz böyle.
Lay lay.
Klasiği at önüne.
Baba yani of, bu eğim de sıktı ya, başa bela.
Pop'in de benden öğrendi işte lavuk.
Siktir git.
Falan oğlum.
<laughs>
Piyasaya duyuran biziz amına koyayım Poppy'ni. Poppy Playtime diye duyurduk biz onları.
Lan karşı ben karşı Reyna ile aynı vurmuşum. Ne iş?
Ha, hesabın gold oldu bak Resul.
Tamam işte nasıl?
Ayaklarımı yala.
Oo, bu ne? Şekil.